Kardeşlerim, yerleri ve gökleri, gücü ve kuvveti, her şeyi elinde bulunduran El-Cebbar olan Rabbim vardır. Bir şeye ol dediği zaman hemen oluveren El-Cebbar olan Rabbin vardır. Sana haksızlık yapan, senin hakkını alan kim varsa El-Cebbar olan Allah onun hakkını senden, senin hakkını da ondan kıyamet günü alacaktır. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, beraber başladığımız bu ders halkasına Rabbimizle beraber olma, Rabbimizi tanıma, Rabbimizi sevme, marifetullah'a ulaşma silsilesinde ders halkasında bugün El-Cebbar, müminin kalbine büyük olan bir Rabbinin olduğunu, her şeyin ona ait olduğu, her şeyin ona boyun eğdiği ve müminin kalbinde ona karşı mütevazi, boynunu yere, alnını yere koyması gerektiği El-Cebbar ismini göreceğiz. Kardeşlerim, El-Cebbar Kur'an'ımızda Haşr suresinde Rabbimiz kendisinden bahsederken Huvallahul halikul bari'ul mutekebbiru El-Cebbaru, her şeyin üstünde olan, gücü, kuvveti olan ve alimler El-Cebbar isminin üç tarifini yapıyorlar değerli kardeşlerim. Üç şekilde tanımını yapıyorlar. Birincisi El-Uluvu vel-Galebe diyorlar. Rabbimiz Celle Celaluhu her şeyden yücedir, her şeyden büyüktür, her şeyden yüksektir. İkincisi ise ve en önemli anlamlarından biri her şeyin kendisine boyun eğdiği, her şeyin kendisinin emrinde olduğu, yerlerde ve göklerde ne varsa onun dileğinin dışına çıkmadığı. Onun için Rabbimiz Celle Celaluhu وَلَهُ أَسْلَمَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, yerde ve gökte ne varsa ona boyun eğmiştir. Allah Celle Celaluhu dilerse bütün kafirler, yeryüzündeki bütün canlılar, bütün dağlar, bütün denizler Allah'ın istediği bir mecraya girer. Ve Allah bir şeyi istediği zaman ve izâ arâde en yekûne şey'un innemâ yekûlu lehu kun feyekûn. Allah bir şeyin olmasını istediği zaman ona ol der ve o sadece oluverir. Üçüncü anlamı ise El-Cebbar'ın değerli kardeşlerim, çok güzel bir anlamı var gerçekten. Müminin eksikliğini gideren, müminin hatırını düzelten, müminin hatırını güzelleştiren, müminin noksanlıklarını, üzüntülerini gideren. Onun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem secde aralarında yaptığı dualarda Rabbi gfirli verhamni vecburni, Rabbim beni affeyle, beni mağfiret eyle, vecburni, yaralarımı sen iyileştir, eksikliklerimi sen gider, sıkıntılarımı, dertlerime sen deva ol. Onun için değerli kardeşlerim, bu anlamıyla da Rabbimize dua etmemiz gerekir. Kardeşlerim, burada şu soruyu soracağız. El-Cebbar isminin ibadetlerimiz üzerine, kulluğumuz üzerine etkisi ne olabilir?
Birincisi değerli kardeşlerim, bu isim Allah'a ait olan isimlerden biridir. Kim kibre, gurura, büyüklüğe kendini verirse ya da böyle bir tavır içerisine girirse Allah ona şiddetli bir şekilde azap eder. Kibriya Allah'ın ridasıdır. Azamet Allah'a yakışır. Büyüklük Allah'a yakışır. Bu dünyada malın, mülkün, makamın, rütben, krallığın, şanın, şöhretin ne kadar büyük olsa da mutlaka ve mutlaka çok eksikliklerin vardır. Bütün bunlar Allah'ın elindedir. Onun için değerli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadiste kibirlenenlerden, gururlananlardan bahsederken diyor ki kıyamette, cehennemde, cehennemin ortasında büyük bir kafa, büyük bir boyun çıkar. O boyunun dili vardır, ağzı vardır ve yeryüzünde cebbarlık yapanlara, kibirli olanları yutar, onlara işkence verir. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadiste diyor ki cennetle cehennem konuşurlar. Allah'ın istediği bir şekilde, onlara yakışır bir şekilde. Cehennem der ki uthirtu bil cebbarin, zalimler, cebbar olanlar, kibirlik taslayanlar, mütekebbirler bana has kılındı. Benim içerimde, içimde hep cebbarlar var, hep kibirliler var. Ve cennette der ki uthirtu bil mesakin, bana miskinler verildi. Onun için kardeşlerim, biz kibirli olmayacağız. Biz gururlu olmayacağız. Biz mütevazi olacağız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kıyamette Allah'ın en çok sevdiği ve Allah bana en yakın olanınızı sizlere anlatayım mı dediğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem boynu bükük olanlar, mütevazi olanlar, geçimli olanlar, insanları seven ve insanların da kendilerini sevdiği insanlar. İkinci bu isimle ilgili yapacağımız şey Rabbimizden korkmak ve Rabbimize boyun eğmek. Üçüncüsü El-Cebbar. Her şey ona boyun eğmişse kaza ve belalara karşı, musibetlere karşı şikayetçi olmak değil, Allah'a teslim olmak. Bunların Rabbimizden geldiğini, kaza olabilir, bela olabilir, ölüm olabilir. Bütün bunları takdir eden Rabbimiz olduğunu bilmemiz gerekir. Cebbar olan bir Allah vardır. Senin hakkını kimseden bırakmayacak olan bir Allah vardır. Rabbim Celle Celaluhu bizlerin hatırlarını, bizim eksikliklerimizi gidersin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.
Allahu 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 Allah Allahu.